Kürt kültüründe önemli bir yer tutan halayın sadece Hakkari bölgesinde soldan dönülmesi hakkındaki tezler tarihin derinliklerinde yanıt buluyor.
Sultan.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi için hazırlık yaparken elindeki mevcut askerlerle başaramayacağını anlar ve Hakkari Emiri Mir Esad Bey'e bir fermanname göndererek yardım ister.
So, you're the Genoese nightmare that stalks war.
I've been called worse.
Hmm. Pirate? You and your band of outlaws have cost me many men.
Fermanı alan Mir Esad Bey, Mezopotamya'nın dört parçasında bulunan kırk beş bin kişilik ordusuyla İstanbul fethine katılmak için Başkale'den hareket ederek Edirne'ye doğru yola koyulur. Mir Esad Bey ordusuyla Edirne'ye varınca kalesinin surlarından Kürt ordularını gören Fatih Sultan Mehmet sarayına girerek koltuğunda oturup tebessüm eder. Sultanın tebessüm ettiğini gören veziri Fatih Sultan Mehmet'e, "Sultanım, yarın büyük bir savaşa gireceğiz ve siz koltuğunuzda emin bir şekilde oturmuş gülüyorsunuz. Nedir size böyle güven veren şey?" diye sorunca Sultan Mehmet, "Vezirim, şu kalemin surları kadar sağlam ve savaşçı Kürt orduları bize yardıma geldi," der. Mir Esad Bey günler süren savaşın ardından ordusundan yüz kadar askerini kaybederken kendisinin de sol kolu kopar. Mir Melek Esad Bey yaraları iyileştikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna çıkar, övgülerine mazhar olur ve kendisinden küçük olmasına rağmen sultan tarafından Hakkari mirlerinin bundan böyle manevi evlatları olduğuna dair ferman yazdırılır. Sultan Mehmet kırk deve altın ve gümüş hediyelerle mir ve ordusunu yolcu eder. Hakkari'ye varan mir o altınlarla kendine altın bir kol yaptırır ve aylar sonra Berçelan Yaylası'nda düzenlenen kuzu kırpma şenliğine katılır. Festivalde kuzular kesilir ve verilen ziyafetin ardından güreşçiler kapışır, atlar üzerinde cirit oynanır, en son davullar çalınır ve halaya durulmak istenir. Herkes halaya kalkarken ileri gelen Ezidiler, Nasturiler, Keldaniler ve şeyhler Mir Esad Bey'in halay başına geçeceğini ama sol kolunun olmadığını fark eder. Çünkü o zamana kadar Hakkari'de folklorda sağ tarafa gidilirdi.
İleri gelen liderler Mir'e mahcup olmamak için hemen çadıra girerek bir toplantı yaparlar. Toplantıda Mir'in tekrar halay başını geçmesi için tüm halkın Mir'in sağ koluna geçmesini söylerler. Ve Hakkari halayları o günden bugüne sola doğru gider. Mir Esad Bey vefatına yakın çocuklarına ölümünden sonra altın kolunu satıp adına bir cami yaptırmalarını vasiyet eder. Bugün Hakkari'de Biçer mahallesinde bulunan Mir Melek Esad Camii günümüzde halen dimdik ayakta olup vatandaşlarımızın ibadetlerini yaptığı bir camidir. İstanbul fethinin o günümüzden bugüne gelen bir Kürtçe şiiri şöyledir. Hespe mir, hespe mir terlane, zin zere, lixav bisedane, İstanbulê cihê gewrane, hespê mîr keçike, lixavê çike, çike. İstanbul standî birike, hespê mîr kihêle, zêr û zîn û berzîn divêle, derya reş pêle pêle.